Değerli Şanlı Emlak YouTube kanalı takipçilerimiz, bugün Balıkesir Manyas Şevketiye bölgesindeyiz. Burada 26 dönümlük yerimiz mevcut ama 26 dönümlük yerimizin sadece 19 dönümü satılık. Tapumuzda herhangi bir sorun yok. Müstakil tapulu 19 dönümlük bir yer. Şimdi sizlere yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet değerli yatırımcılar, yerimiz burası full göl manzaralı bir yer. Şöyle yakınlaştırıyorum. Manyas Gölü manzaralı. Gölümüz çok harika görünüyor. Yerimiz buradan başlıyor. Söylediğim gibi burası normalde 26 dönüm. Yaklaşık 20 dönümü satılık. Hemen bu kısım resmi kadastral yol. Cephesi de 100-150 metre olması lazım. Video içine detaylı bir şekilde yazarım. Burası resmi kadastral yol. Tel çitimiz çekili. Beton direklerimiz koyulmuş. Yerimize bu kısımda dahil. 26 dönümlük müstakil tapumuzun 20 dönümü satılık. 6 dönümlük kısmı anlaşılırsa da orası da satın alınabilir. Yani toplam 26 dönüm satın alınabilir. Ama şu an için 20 dönümü satılık. Yerimiz dümdüz, full Manyas Gölü manzaralı. Yerimizin etrafı komple tel çit ile çevrili. Bu sol kısım resmi kadastral yol. Burası. Evet, içerisinde köye ait elektrik direği mevcut. Burada köy manzarası var. Bakın şöyle gösteriyorum. Şu an gösterdiğim kısım şantiye alanı. Bu kısımdan da Manyas Şevketiye köyümüz görünüyor. İlkokul görünüyor. Yakınlaştırıyorum. Burası da Manyas Şevketiye'ye ait ilköğretim okulumuz. Evet, şöyle detaylı bir şekilde yerimizi dolaşalım. Tekrardan söyleyeyim. 26 dönümlük müstakil tapulu yer. 6 dönümü başkasına ait. 20 dönümü bize ait. Biz şu an 20 dönümlük kısmı satıyoruz. 6 dönümlük kısmın mal sahibiyle anlaşılırsa o kısımda satın alınabilir. Yani 26 dönüm satın alınabilir. Tekrardan bunu söylemiş olalım.
Çok harika bir yer. Full göl manzaralı. Burası Balıkesir Manyas. Havasıyla, doğasıyla, tarımsal faaliyetleriyle meşhur bir yerimiz. Hem hayvancılık hem tarımsal faaliyet yapılıyor. Sıklıkla gördüğünüz gibi tarımsal faaliyet yapılıyor. Ekim dikim yapılıyor. Mısırdır, çeltiktir ve benzeri tarımsal faaliyetler yapılıyor. Buraya bir proje yapıldığı takdirde de elektrik alınabilir. Bakın, köye giden elektrik direği tarlamızın içerisinde. Hem göl manzaralı hem doğa manzaralı hem köy manzaralı bir tarladayız. Büyük geniş bir alan. 20 dönümlük yer. Şöyle gösterelim gölümüzü tekrardan. Evet, yakınlaştırdım. Gördüğünüz gibi full göl manzaralı. Gayet açık ve net bir şekilde görünüyor. Yer harika. Her türlü projeye uygun. Yerimiz arasına hayırlı uğurlu olsun diyorum.